Herkese merhaba. Şimdi sana motosikletini olduğun yerde yüz seksen derece döndürebileceğin bir teknik. Ha, istiyorsan üç yüz altmışta döndür. O sana bağlı. Şimdi bunu nerede kullanabiliriz? Direkt ona geçiyorum. Motosikletini bir yere park ediyorsun. Motosikletinin manevra kabiliyeti zayıf olduğundan dolayı böyle ileri geri, ileri geri, ileri geri yapmak yoracaktır. Olduğun yerde pratik bir şekilde hem kendini riske atmadan hem de motosikletini riske atmadan yapabileceğin çok basit bir teknik. Temel teknikler bunlar. Böyle ilk motosikleti aldığında falan öğretilir. O yüzden bunu öğrenmende fayda var eğer hiç bilmiyorsan. Şimdi sana göstereceğimin farklı varyasyonlarını da biliyor olabilirsin. Ben bu şekilde öğretiyorum. Belki bazıları bu şekilde de yapılabilir denilebilir. Hatta bu neredeyse bütün videolarda da geçerli ama ben kendim için en pratik, en kolay, en öğrenebilir şeyleri gösteriyorum zaten size. Size de şimdi gelin onu öğreteyim. Burada dikkat etmeniz gereken şey birincisi direksiyonu tamamen zıt yöne çevirmek. Yani sağ tarafa çevirmek. Bu şekilde motosikletin biraz geometrisi farklı olacak, değişik olacak. Sol elimle gidonu tutuyorum. Yani sağ elimle tuttuğum gidon var ya bu taraf. Bunu sol elimle tutuyorum. Bir elimle motosikletin arka tutamacı. Arka tutamacı olmayan motorlar işte kuyruktan da tutabilir. Bir tutma yeri illaki vardır yüzde doksan dokuz motorlarda. Tutma yerinden tutuyorum ve bacağımın bu iç tarafını motosikletinin tam oturma sehpasının arka bölümüne yerleştiriyorum. Yani bu tarafa ayağımı yerleştiriyorum. Kolumu da tuttum. Motosikletimi biraz kaldırıyorum. Bütün hakimiyet bende oluyor zaten. Bu şekilde rahat bir şekilde döndürüyorum. Nereye istersem oraya gider. Burada dikkat etmen gereken şey fazla kendine çekme motoru. Aşırı yatırırsan yük sana çok binecektir. İkincisi burada ön tekerin takılabilir. Takıldığında dönmez. Biraz böyle tam ortala. İkisi de ayakta kalsın. O pratik bir şekilde yavaş bir şekilde döndür. Bunu istediğin kadar döndürebilirsin. Ayağımla da zaten destekliyorum. Gördünüz mü? İstediğim gibi çeviririm. Yavaş, kontrollü bir şekilde yaptığında problem olmaz. Eğer ayaklığın sıkıntılıysa, ya ses geliyor, sallanıyor, bilmem ne oluyorsa önermem. Bir de şu bir tek istisnada önermiyorum. Bu Mondial Drift'ler var ya, Allah'ım ya Rabbim o nasıl ayaklık. Özellikle şu Mondial'de yeni yeni yapmaya başladı. Ayaklık kendi kendine kapanıyor arkadaş. Yani ufak bir yük al, motosikleti şöyle yap, pat diye ayaklık kapanıyor. Çok tehlikeli. Lütfen Mondial yetkililerine de söylüyorum. O ayaklık sistemini kaldırın. O ayaklık sistemine sahipsen, motosikletini hafif dikleştirdiğinde bile pat diye ayaklık kapanıyorsa lütfen o ayaklık sisteminden kurtulun. Ayarlattırın, bir şey yaptırın, gerekirse değiştirin. O çok tehlikeli bir sistem. Hem öyle motosiklet kullanmayın, o sistemle de kullanıyorsanız o ayaklık sistemiyle kesinlikle bu hareketi yapmayın. O sisteme dair ne yapılabilirle ilgili bir öneri de sunamıyorum. Çünkü tamamen bir mühendislik hatası. Benim şahsi görüşüm. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.